Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir motovlog videosu daha çekiyoruz. Bugünkü konumuz yine değişik konulardan bulduk bir şeyler. Maksat kanal boş durmasın yani, böyle hafta içi çekimlerinde fazla uzun konular olmuyor. Ee, o yüzden fazla detaya giremiyoruz. Ama size bir sürprizim var. Ee, spoiler verelim ama ee, Cuma gününü bekleyin arkadaşlar. Cuma günü motosiklet başlamak isteyenler için güzel motorlar seçtik. Fiyatlarını araştırdım. Scooter olsun, ee, debriyajlı motosiklet olsun. Hayret, yol veriyor herkes. Yol veriyorlar da arkadaşlar şu anda yedek deponun ee, yirmi altıncı kilometresindeyim. Her an benzin bitebilir. Artık motorumu iterim. Yürüyerek benzinliğe mi geçerim? Ben normalde Shell'den alıyorum. Ama şimdi herhalde mecbur kalacağız. Çünkü bir yerden itmem gerekecek. Hadi ama dayanabilirsin. Dayanman gerek yani. Arkadaşlar bugünkü konumuz e, kullandığım programlar. Yani e, hangi montaj programını kullanıyorum. Başka bir konu daha var. E, neden Motovlog? Şimdi arkadaşlar ilk, ilk soruya gelelim. Şimdi kullandığım program Adobe Premiere. E, bütün montajı onunla yapıyorum. E, zaten benim bende pek bir montajlık bir şey yok. Herhangi bir sıkıntı olmadığı sürece videoda kesme biçme olayı yapılmıyor. Sadece başlangıçlara üç tane video ekliyordum. Şimdi e, bir tane arkası bulanık şekilde yapmaya karar verdim. Böyle daha güzel oluyor sanki. Ee, önceden üç tane iki saniyelik videoyla toplam altı saniyelik bir intro yapıyordum. Şimdi bir tane videoyla altı saniyelik bir video ve arkası e, şeyle, adını unuttum şimdi. Efekt koyulmuş halde yani. O şekilde bir şeye başladım. Ee, program yani program profesyonel bir program. Zaten bütün e, filmler olsun, ne bileyim, üzerime taş yağdı. Taşlar üstüme üstüme geliyor.
Ee, filmler olsun, setler olsun, kullandığı programlar zaten belli. Profesyonel programlar kullanıyorlar da. Premiere, Vegas, ne bileyim. Ya şöyle bir şey var. Ee, bir de fazla montajla ilgilenemiyorum. Montaj, montaj hakkında da fazla bilgim yok zaten. Eğer şu anda benzin biterse var ya, burada benzinlik istasyonu da yok. Nereye giderim bilmiyorum artık. Konumuza geri döneceğiz ama konuyu dağıttım. Özür dilerim. Ee, nerede kaldığımı da unuttum. Neyse. İşte dediğim gibi arkadaşlar, tam profesyonel biri değilim şeyde, Premiere'de. Ama olsun yani. Videoda kesme kırpma gerekmediği sürece. Yani mesela şöyle bir şey olur. Ee, bir şeyin gizlemem gerekir. Mesela şu plakayı, öndeki plakayı gizlemem gerekli gerekse. Ee, o yürüyor ya sürekli, onu yapamam. Ama yani çabalarım. Her türlü çabalarım. Bir, yani yaparım. İlla ki bir şekilde yaparım. Geç buradan. Biz böyle geçelim. yirmi dokuz kilometre. Hadi. Hadi başarabiliriz bunu. Başarabiliriz. Tır mı? Yok. Kamyonmuş. Gel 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 gel. İşte motosikletin faydaları. Hadi ama. Niye herkes bu kadar yavaş? Yolu kestin ve arkana bakmıyorsun. Gerçekten çok güzel. Neden kuyruk var? Aman. Aman. Bugün çok sıkıcı bir güne benziyor. Ee, dün de Motovlog'da diyorum ki ee, yani yarın pazartesi, salı gününe de video var. Sanki bu vlogu ondan önce izlemeyecekmişsiniz gibi konuşmuşum orada. Salı cuma motovlog geliyor. Ben cuma günkü vlogda salı günü video olacağını söylüyorum. <laughs> Neyse, ikinci sorumuza dönersek. Hadi biraz seri olun. Hadi. Hadi başarabilirsiniz bunu. Seri otuz kilometre. Tamam. Bitti mi? Hadi. Kenara çekmek istemiyorum. Kim geliyor? Kime yol verdim?
Benzin bitecek. Ben basıyorum ya, inanmıyorum. Neyse, konuya geri dönelim. Ee, neden motovlog? Aslında şöyle, ben zaten motosiklete aşık bir insanım. Ee, hep izliyorum, hep şeyler yapıyorum. Dedim ki benim de motorum var. Neden motovlog çekmeyeyim? Ee, taktım kamerayı, getirdim mikrofonu. Çekimlere başladım. Çekimler işte ee, biraz daha şeyin katkısıyla Ekin bir ismimizi geçirdi. Ona da teşekkür ediyoruz buradan. Onun katkısıyla biraz büyüdük. Ee, büyümeye de devam edeceğiz inşallah. Ee, güzel motovloglar gelecek. Gelecek çok yakında her şey. Cuma gününde e, size şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela montajında ben bilmiyorum ya montajlamayı. Cuma günü o kadar uğraştım ki tam yani e, sadece yazı ekle, bir şeyler ekle, o kadar detaya girmeyeyim, göreceksiniz. E, sadece onlar için yani saat yedide montaja oturdum. E, kaçta kalktım yani e, yirmi iki on beşte, yirmi ikide bitti. yirmi iki on beşte e, render'a bıraktım işte artık. Yani yüklenmeye bıraktım. Bilgisayara atmasına bıraktım diyeyim size. Eğer bilmeyen arkadaşlar varsa. Ee, onu da söyleyeyim. otuz sekiz dakikalık bir video. otuz sekiz otuz dokuz dakikalık bir video. Ee, benim gayet hoşuma gitti. Hadi ama. O kadar zor bir şey olamaz. Biraz seri olun. otuz nokta yedi kilometre oldu. Hadi. Başarabiliriz bunu. Bak yine konuyu dağıtıyorum. Ne söylediğimi unutuyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Ne diyordum ben? Hatırlamıyorum. Ee, neden motovlog konusuna geri dönmek istiyorum? Ee, işte iyi yapabilmeye çalışıyorum. Umarım da oluyordur. Umarım sizlere bir faydam dokunuyordur. Umarım ee, videoyu izlerken sıkılmıyorsunuzdur. Ben güzel videolar çıkmasını istiyorum. Aralara gireceğiz. Sonra adam birden sağa dönecek.
Bu ne ya? X-City. Ha. Geçin geçin. Geç ama geç. Sen de geç böyle he. Sinyalini yiyeyim senin. <laughs> Aman sokakta ne işin var senin ya? Çok tatlı. <laughs> Polisi sağdan geçtik ya, inanmıyorum. Hanımefendi telefonla konuşuyor diyecektim. Yok, telefonla konuşmuyor. Biz Shell'e geçeceğiz. Shell'den benzin alacağım. Sonra bir arkadaşımı almaya gideceğim. Ne yapıyor bu? Onu çözmeye çalıştım da. Hemen Shell'e geçelim. Düşünsene şu burada bitiyormuş benzin. Ne kadar çok gülerim ya. Şöyle sinyal vermeyi unutmayalım. Selamünaleyküm. doksan yediden koyabilirsen abi sana zahmet. doksan yediden koyabilirsen. Ne kadar alırsa abi.
Efendim abi.
Ben bir tane yirmi aldım. yirmi aldım.
Tamam abi.
Eyvallah. Fişini verme imkanı var mıdır bana? Abi fişi alma imkanı var mı? Eyvallah. Benzinle doldurduk. Dayandı yani motor. otuz kilometreye geçtik. otuz bir kilometre yapmış motosiklet. Yedek depoyla. iki bin üç yüz kırk yedi kilometre. Şimdi biz nereye gideceğiz? Nereden? Buradan inersek. Amca aralardan geçiyor. Şu şeye gıcık oluyorum. M T sıfır yedide, M T sıfır dokuzda ee, şey ayaklıklar geriye doğru açılıyor ama merhaba abi, sağ olasın. Geriye doğru açılıyor ama ayağınıza takılıyor. Bir ayağınızla motoru ittirmeye çalıştığınız zaman filan ayağınıza çarpıyoruz. Ben şimdi ee, sola dönmem gerek. Ama en sağ şeritteyim. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi ilk şeride geçeceğiz. üç, iki, bir ve sıfır zaten. Az önce en sağ şeritten en sol şeride girmeye kalksaydım sıkıntı büyüktü. Büyük sorunlarla karşılaşabilecektim. Geç geç geç. Hadi geç. Motorcu amca sen yaya geçidinde ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak karşıda mobese var. Ha, konumuz dağıldı, ortalık karıştı. Ee, işte motosikletlere zaten hayran olduğum için ben bu sefer hata yapmadan direkt sola geçeyim. Aslında en sağdan en sola geçebiliriz. Bak görüyor musun, bu sefer şansım var. Herkes sola dönecek burada. Şöyle bir geçeyim ben.
üç, iki, bir. Nereye gidiyorsun? Allah rızası için nereye gideceksin ya? Daha üç, iki, bir saniye çalıyor. Saniye çalıyor, evet. <laughs> Saniye geçiyor, adam arkadan kornaya basıyor ya. Çok acelesi var. Bir yere yetişecek. Olabilir yani. Ama kırmızı ışıkta geçemez. Ay, kusura bakmayın, özür dilerim. Biraz hızlı geldiğim için durdu, duramadım. Ya dururduk ama kendi durdu. Durmayı tercih etti. Şuradan gelen yok. Tet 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 tet. Motovlog e, devamını getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Daha fazla uzatmayayım. Zaten arkadaşın yanına geldim. Ee, bunun devamını çekerim bu videoların. Part iki falan gelebilir. Hepinizi çok seviyorum. Facebook sayfamı beğenip YouTube kanalıma abone olup Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.